Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam.
Hocam bir tarikat şeyhine bağlanmak gerekir mi? İhlası ve takvayı arttırmak için bu şart mıdır hocam?
Şimdi tarikat şeyhi meselesi hassas bir konu. Hakiki manada, gerçek manada bir Allah dostu bulabilen varsa, hakikaten bulabiliyorsa onu kendine mürşid edinsin. Yani sıkıntı şu, yani gerçek Allah dostları efendim vefat ettiler. Gerçek Allah dostları idam edildiler. Gerçek Allah dostları derdest edildiler. Ülkemizde 6 defa ihtilaller yapıldı. İhtilallerin sadece ülkemizde değil, dünyanın her tarafında en büyük ulema kıyımı, en büyük ehli sünnet alimleri, en çok efendim zarar gördükleri yer Arabistan toprakları. Efendim ehli sünnet alameti taşıyan ulemayı orada derdest ettiler. Şeyh Muhammed Maliki Hazretleri vardı. Dev hadis efendim alimlerindendi. Seyyid, peygamber torunu. Bizzat elini öptük. Kendisini ziyaret ettik. Ve seyyid olması hasebiyle de ona fazla dokunamadılar ama yurdundan sürgün ettiler. Endonezya'ya gitti. Ölüm fermanları verdiler. Ve tabii çok büyük bir muhibbanı, taraftarı olduğu için bir şey yapamadılar ama onu efendim böyle köşeye sıkıştırdılar, derdest ettiler. Yani dünya 100 yıldır küffar-ı alemin, kötülerin hem içeride hem dışarıda cenderesi altında. Onun için gerçek ulema <clears throat> yerlerine meşayih, gerçek velileri bırakamadılar. Maalesef. Yani kalanların da sayısı az. Az yani çok az. Efendim işte o gerçek mürşit dediğimiz işte mesela bizim gönül bağı kurduğumuz Ali Haydar Efendi. Ali Haydar Efendi kim? Dört padişahın böyle ellerini dizine koyarak o şekilde huzurunda durdukları ve Ömer Nasuhi Bilmen üstadımız onun efendim fetava dairesinde katipliğini yapıyordu. Ali Haydar Efendimiz Meşihat Dairesi'nin başında birisi. Yani böyle biri ne yapıyor? Diyor ki Mahmud Usta Osmanoğlu, işte üstadımız Mahmud Efendi'ye bu vazifeyi tevdi ediyor. İşte bu şekilde yani bu işi gerçek üstadları sonrakine bıraktıkları, yani hakkal yakin olanların sayısı çok az. Çok az. Kibrit-i Ahmer gibi. O vesileyle yani şimdi bakıyorsunuz adam şeyhim diyor ama hiç alakası yok. Yani şeyhim demek de şeyhlik olmaz. Bunu anlamak lazım. Yani biz şurada hata yapmayalım. Yani adam şimdi Müslümanım diyor, münafıklık yapıyor. Kafirlerle işbirliği yapıyor. Dinsizlerle beraber hareket ediyor. Dine, vatana ihanet ediyor. Şimdi bu adamın Müslümanım demesi beni ilgilendirmez.
Ben bunu hep söylemişimdir. Adam askerim diyor ama askerin bütün hedefi nedir? Vatandır. Bakıyorsun vatana ihanet ediyor. Teröristlerle işbirliği yapıyor. Efendim dış güçlerle beraber burada bilgi alışverişi yapıyor. Onlara bilgi satıyor gibi. Şimdi bu adamın asker demesi yeterli midir? Yeterli mi? Adam polisim diyor. Mesela gidiyor hırsızlarla işbirliği yapıyor. Hırsızlarla bir sürü işler çeviriyor. Yok mu bunlar? Var. Şimdi adamın polisim demesi yeterli mi? Kutsayacağız mıyız biz bunu? Yani öbür tarafta kalkıyor adam memurum diyor. Devletten çuvalla para alıyor. Bakıyorsunuz yapması gereken bir işi yapmıyor. Vatandaşı zora koyuyor. Vatandaştan rüşvet alıyor. Şimdi bunun memurum demesi yeterli mi? Onu kutsayacağız mı? Şimdi öbür tarafta tabip dediğimiz insanların sağlığına faydalı olmalı. Şimdi bu tabip dediğimiz kalkıyor. İnsanlardan para alacağım diyor. Olmadık bir müdahale ediyor. O ameliyat ediyor. Gereksiz yere yapıyor. Olmuyor bunlar? Oluyor. Şimdi biz buna tabip mi diyeceğiz? Bunları niye saydım? Yani insanın olduğu yerde kim olursa olsun bu işin doğrusu, dürüstü, asaleti, hakkaniyeti, şefkati, merhameti doğru olanı vardır. Bunun yanlışı vardır. Yani bu adam dinde, vatanda, şurada burada hata yaptığı gibi din adına iş yapanlar, bunlar neticede insan. İnsan yani insan. Yani ilim insanın cahilliğini gideriyor, yapısını değiştirmiyor. Evet bu böyledir. İlim insanın yapısını değiştirmiyor, ham maddesini değiştirmiyor. Şimdi mürşidi kamil nedir? Bir defa bu konu açılmışken çok önceden bunu izah etmeye çalışmışızdır. Mürşidi kamili. Yani mesela ben öyle bir şey varsa tanışmak isterim. Yani bana 15-20 dakika yeterlidir. Şimdi mürşidi kamil bir, Allah Celle Celaluhu'na hakkıyla kul, yani Allah'a tapan, ona hakkıyla kulluk yapan. Allah'a tapan, ona kulluk yapan. Efendim iki, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i efendim peygamber olarak tanıyıp ona ittiba eden. Yani haza peygamber, ya Resulullah Efendimizin bütün sünnetlerini uygulayacak. Daha işin başı bunlar. Üç, ahkam-ı dinin kurallarına tabi olacak. Kendisi kural koymayacak. Dört, Allah'ın yapın dediği emirleri yani farzları hakkıyla yerine getirecek. Namaz, oruç, ibadet, taat hepsini. İtaat hususunda haramlardan kaçacak. Hiçbir haram olmayacak. Yani baktığın zaman zahiren adamda haram göremeyeceksin. Daha da burası da başlangıç. Beş, nevafil ve efendim müstehaplar hususunda son derece hassas davranacak. Son derece hassas davranacak. Bir esas mesele nedir? Bütün benliğiyle ümmet için yaşayacak ve kendisine bende dediğimiz yani mürit olanları asla ve kat'a kendi nefsine ve şahsına ve kendisine saygı ve hürmet olarak böyle bir kendini tazim ettirmeyecek. Ha karşısındaki ona saygı gösterebilir ama bana saygı gösterin, benim karşımda el pençe durun yaptırtmayacak. Eğer ve el pençe durdutuyorsa bak buradan başlıyorum, bu adam cebbardır. Zalimler insanları karşısında efendim ayakta tutarlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kölelerle yiyor, fakirlerle oturuyor, onlarla hemhal oluyor. Kendi yükünü kendisi taşıyor. Hazreti Ömer koşuyor, ya Resulallah senin yükünü taşıyabilir miyim? Sahibul haml evla en yahmilehu. Yük sahibi kendi yükünü taşısın. Ya Ömer ben çoluk çocuğuma, sen de kendi çoluk çocuğunla ilgilen diyor.
Yani biz ahkam-ı dini anlarken işi başa almamız lazım. Gerçek alimler, gerçek veliler, gerçek Allah dostlarına baktığımız zaman onlar ümmete yar olmak için kendilerini parçalamışlar. Eğer adam mesela şimdi insanlığı kendine kullanıyorsa, bu şekilde bir cemaat yapısı da varsa, adı veya da tarikat ise, burada ters giden bir şeyler var. Açık söylüyorum. Yani bir yapı insanlığa şefkati, merhameti, asaleti efendim ortaya koymalı. Ve insanlar ona mesela sahabe efendilerimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e öyle bir saygı gösteriyor ki Rum elçileri geliyor, kralların yanında olan elçiler geliyorlar. Biz dünyada bir insana bu kadar saygı gösterildiğini görmedik diyorlar. Bak bu ayrı bir şey. Buna şöyle bir fıkıhta misal verebilirim. Fıkıh der ki bir insan benim abdest suyumu dök dese mekruh işlemiş olur. O kişi koşarak üstadım senin abdest suyunu dökeyim dese sünnet işlemiş olur. Bakın iki tane zıt gibi görülüyor değerli Ahmet. Zıt gibi görülüyor. Aynı iş.
Aynı iş.
Fiil aynı. İkisi de ibrikle suyu döküyor. Biri benim suyumu dök, öbürü ise hürmeten onun suyunu dökmesi. İşte ilim ehli öyle kişi olmalı ki kendine hürmet ettirmeli. Ettirebiliyorsa et, ettiremiyorsan bana hürmet et denmez. Böyle bir şey olmaz. Onun için benim iftihar ettiğim bir şey var. 30 senedir. Ahmet evladımdır. Yani her şeyime şahittir. 30 sene, 40 sene eğitim verdik. Bir tanesi, buraya yorumda yazabilirler. Bir tanesi desin ki hocam efendim benim cübbemi getir veya cübbeni giydirdim. Bulamazsınız. Ayakkabılarımı getir. Bulamazsınız. 30 sene, 40 senedir kimseyi kendime hizmet ettirmedim, ettirmem. Neden? Elim ayağım tutuyor ya. Kendi işimi kendim görürüm. Niye bana millet hizmet edecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a eğer ben tabiysem o zaman ben kendi işimi kendim göreceğim. Ben ümmete hizmet edeceğim. Ediyorum zaten. Onun için şu anda efendim ciddi manada depoları elhamdülillah belirli seviyeye getirdik. Arzu ettiğimiz seviyeye gelecek inşallah. Dağıtmaya başladı arkadaşlar. Biz ümmete hizmetçiyiz. Fakirin yanındayız. Bak yarın sabah 7'de uçacağım inşallah. Nereye gidiyoruz? Efendim mazlum coğrafyaya gideceğiz. Orada geçen bir ay evvel Ahmet gitti. Şimdi ben gideceğim. Orada efendim işte o Abdullah Hoca, Allah hayırlı ömürler versin. Az önce aradılar. Orada buluşacağız inşallah. Binlerce talebe var. Bizim işimiz bu eğitimle ilgilenmek. Yardımcı olacağız. Ona ciddi manada destek veren arkadaşlar da var. Hep beraber yardımcı olacağız. Yani mesele ümmete nereden yardımcı olabiliriz? Biri buradan yardımcı, biri oradan yardımcı. Hep beraber. Şimdi nereden geldik bu konuyu niye bu kadar uzattım? Bu mesele hassas bir mesele. Adam çıkıyor ben mürşidim diyor. Bakıyorsun hiç alakası yok. Ben efendim böyle bir durumlar falan.
Şimdi üstadımız olduğu için ismini vereceğim. Halil Gönenç hocamız, hürmet ederim. Değerli büyüğümüzdür. Bizzat kendi kitabında da var. Diyor ki ben Türkiye'deki şeyhim diyenlerin %90'ına yakınının şeyh olduğuna inanmıyorum diyor. Benim de kanaatim aynıdır. Benim de kanaatim aynıdır. Onun için gerçek bir şeyhi gösterin, gideceğim, elini öpeceğim, hürmet edeceğim. Gerçek bir şeyh bana hürmet et demez zaten. Ben ona hürmet edeceğim. Gerçek bir şeyh beni Allah'a davet eder, peygambere davet eder, dine davet eder. Allah'ın dinini en güzel şekilde anlamama vesile olur. Allah'a kulluğu ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah. Mesela bu Selefi Vahhabi akımları var. İngilizlerin paravan şirketleri. Yok efendim siz kabirlere tapıyor. Ya ölmüş bir insana ben ne tapacağım ya? Ya bizim bu kadar kafamız çalışmıyor mu? İkide bir bunu söylüyorlar. Ölülerden medet umuyorsunuz. Ya ben hangi ölülerden medet umacağım ya? Biz ölülere dua ederiz. Dua. Dua ederiz. Ahirete gidenlere dua ederiz. Yasinler okuruz. Resulullah'ımız ikra'u liyamvatikum suretu Yasin. Geçmişlerinize Yasin. İkide bir bize vay efendim siz ölülerden medet umuyorsunuz. Yok şeyhlere tapıyor. İftira ediyorsun. İftira. Bu arada isim de söyleyeyim. Selefi ve Vahhabi İngiliz paravan şirketlerine birinci ağız olarak diyorum ki ben Allah'a kulum, ona taparım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kuludur, insandır. Ona uyarım. Allah çünkü peygambere uyun demiştir. Dinin kurallarına tabi olurum. Alimler, veliler Allah'a beni davet ederse, <clears throat> Allah Celle Celaluhu'nun yolunda doğru bir şekilde beni oraya davet ederlerse ehli sünnet olurlar. Biz onlara uyarız. Dini bini İslamiye'yi bize doğru tanıtmazsa aklımızı sepete koyup da döke döke gitmeyiz. Biz dinin hükümlerini yerine getirmekle mükellefiz. Onun için ehli sünnet çizgisinde olanlara iftira edip de efendim bağiliğinize bağiliği, efendim kilabunnar olmayı arttırmasınlar. Biraz insaf edin. Yani bu Selefi Vahhabilik Müslüman düşmanlığını bıraksınlar. Artık biraz şu İsrail'e düşman olmayı da bir öğrenin. Şimdi din düşmanlarına düşman olmayı da öğrenin. Yeryüzünde 1 milyar Müslüman var, 1 milyar. Zaten zor ayakta duruyoruz böyle. 7 milyar gavur var. Yumruğun kuvvetliyse git onlarla uğraş. Müslümanlarla uğraşma. Önüne gelene tehditler yağdırıyor. Müslümanlara Beşşar'ın zulmünden kaçan kadın, çoluk çocuğa kurşun sıkıyorlar vesaire. Ya Rabbel Alem bizi kötülerden muhafaza eyle. Müslüman var, münafık var, fasık var, facir var. Ondan sonra kafir var. Bak bak Müslümanın içerisinde ne kadar şey saydık. Yani bu adam Müslüman değil mi? Ama din ona diyor ki bu facir diyor, bu fasık diyor, bu münafık diyor. Yani bunlar acayip şeyler. Onun için biz dinde gerçekten dürüst ve samimi olanlardan bahsederiz.
Efendim sonuç itibariyle arkadaşımızın dediği gibi mürşidi kamil, gerçek bir Allah dostu varsa seni Allah'a güzel kulluğa, peygambere ümmet olmaya, efendim din kardeşini sevmeye, insanlığa yarayışlı olmaya teşvik ediyorsa bu mürşittir. Tekrar ediyorum, Allah'a güzel kul olmaya, peygambere tabi olmaya, din kardeşini Allah için sevmeye ve efendim biz yaptığımız ibadetlerin karşılığında mükafatı Allah verecek. Şimdi dar-ı baka ahirete giden hem de cevap olsun. Onlara sadece rahmet duası okuruz. Biz Allah'tan başkasından bir şey istemeyiz. İsteyecek de halimiz yok. Çünkü yerin göğün sahibi olan O'dur. Bir mürşidi kamilde bu minval üzerinde birbirimizi sevelim, ümmete yar olalım, Allah'a güzel kul olalım, dinin dediğini yapalım, efendim ümmete yarayışlı olalım diye bu şekilde bize yol gösterilse, haramlardan kaçıp efendim helallere imtisal edelim, içimizdeki kötü duygulardan kaçıp, bunun da özü efendim Allah sevgisini kalbe doldurmak. Bunu bize telkin ediyorsa bu adam efendim manevi olarak da kendisine bazı şeyler tevdi edilmiştir. Biz bilemeyiz. Mürşid-i kamil özelliği varsa biz ona hürmet ederiz, saygı gösteririz. Ama kendi kendine böyle efendim bir durumlara giriyorsa biz bunlara oyuncak olmaya hacet yok. Yani bu Müslümanlar Allah'a tapmayı bilir, peygambere uymayı bilir. Allah'tan gayrısından yardım edilmeyeceğini bilir. Ahirete göç etmiş olan kabirdeki bir insanın sana yapabileceği bir şey yok. Onu herkes bilir. Müslüman bunların farkındadır. Ancak ve ancak efendim Kabe-i Muazzama dediğimiz bir kurak bir arazi, yani çöl dediğimiz, orada bir taştan yapılmış bir bina. Oraya gidip biz niye dua ediyoruz? Taştan mı biz yardım istiyoruz? Niye gidiyoruz o zaman buraya? Ey Selefi Vahabiler, cevap ver bana. Niye ya? Buradan da dua etsek olmaz mı? Niye biz o taşlık, vadilik bir yere gidiyoruz ve taştan yapılmış? Hadi ben soruyorum o zaman. Ver cevabını. Haşa sümme haşa. Ya böyle bir şey olabilir mi? İngiliz'den öğrendiğin bir meseleyi gelip de İslam aleminin içerisinde niye konuşuyorsun? Allah davet etti, ben giderim. Allah ve künü mâ sadık. İyilerle beraber ol der. İyilerle beraber olurum. Allah'a taparım. Allah'a kulluk yaparım. Niye ikide bir getirip de efendim sen oraya tapıyorsun, buraya tapıyorsun? İftira, iftira. Kendi iftiranızda boğulun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Amerika veriyor ondan sonra silahı, git şu Müslümanı öldür diyor. Yani 2000'den fazla dernekleri varmış adamların. Ya mesele basit değil. Biri bitiyor, öbürü batıyor. FETÖ bitiyor, DETO başlıyor. DETO bitiyor, başka bir şey başlıyor. Allah istihbarata müthiş kuvvet nasip eylesin.
Amin.
Ben bu videolarım var. 10 sene evvel Arafat'ta Allah'ım makbul bir dua hakkım olsa duamı millet şaşırdı. Ne alakası var dedi. Duamı nerede kullandım biliyor musun? Arafat'ta. Yani Arafat'ta her sene kendime göre dua haklarımı kullandım. Bir tanesi neydi biliyor musun Ahmet?
Neydi hocam?
Çok tuhaf değil mi? Merak ettin.
Allah'ım istihbarat kuvvetlerine vaktinde haber almayı nasip eyle. Bak askere, emniyete, hayır hayır. Kusura bakmasınlar. Yani emniyet ne yapıyor? Gidiyor kurdele çeviriyor. Ölen ölmüş, kalan kalmış, binalar uçmuş havaya. Mesele baştan haber alabilmek. Binalar patlamadan, o PKK'sıdır, o eşkıyasıdır, o DAEŞ'idir, o dinsizdir, o vatan hainidir. Bu taarruzu gerçekleştirmeden baştan haber alabilmek, istihbaratın uyanık olması lazım. Onun için tekrar şu mübarek gece dua hakkımı Allah istihbarat güçlerine vaktinde haber almayı nasip eylesin. Yani memleket zarar görmeden. Efendim şimdi istihbarat ne yapacak? Oradaki haberi alacak, emniyete bildirecek, askere bildirecek, <clears throat> kolluk kuvvetlerine bildirecek. Onlar da orada onu derdest edecekler. Onun için tekrar vakti geldi. Bir daha dua ediyorum. İnşallah Arafat'taki dua gibi dualarım kabul olur.
İnşallah.
Ve ben Arafat'ta çünkü binlerce oradaki hacılar amin dediler. Tabii duamın tesirini beklemek için değil ama o zaman 230 tane çok ciddi böyle memleketleri mahvedecek efendim olayları engellediler. Arafat'ın duasının bereketine böyle şeyleri de ben bizzat kulağımla duydum. Memleketleri yok edecek o büyük bombaları vesaire hepsini yakaladılar. Elhamdülillah.
Evet.
Benim kerametim değil, Arafat'ın kerameti. Biz dua ediyoruz. Memleketimize dua ederiz. Allah istihbarat güçlerine vaktinde haber almayı nasip eylesin.
Amin.
Olaylar patlamadan, yerler yıkılmadan, efendim kötü insanlar tasallut etmeden Allah o kötülerin derdest edilmesi, selametin olacağı günleri nasip eylesin inşallah.